Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tofaş Göğsü ile Farming Simulator 2019 oynayacağız. Yanımda Kerem, Saadettin ve Berk var. Şimdi onlar da konuşmaya gelecek. Traktörleri göstereyim şöyle. Fiat var. F140. Massey var Ferguson 3050. Devamı da aynı Fiat 140. Ben şunu aldım arkadaşlar.
Yanımda Yusuf, Saadettin ve Berk var.
Evet.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oyun birazcık kasıyor arkadaşlar.
Şöyle göstereyim size içini.
Pinglerimizden dolayı.
Kerem bir saniye, ben senin traktörü de göstereyim. Sen de benimkini göster istersen, içini falan biraz bir.
Tamam. Gel. Ben Yusuf Massey aldı farklılık olsun diye.
Bakın arkadaşlar, şöyle bir iç kokpit var.
Bu şekilde.
Aynen, farklılık olsun diye ben de Massey'i aldım.
Massey'in içi bu şekilde. Birazcık değişikmiş.
Boş. <laughs>
Fiat birazcık daha güzel ya.
Aynen, bu da güzel ama bu da güzel.
Gayet güzel traktörler. Neyse hadi gidelim artık. Biz diğer videoda
İyi, bu kara duman atmıyorlar, çevreye zararlı değil. Çevre dostu. Hadi tarlaya gidelim. Aa, Zehra bana içecek getirecekti.
evet,
Zehra neredesin?
Hayır.
Aha geldi. Sen de gel.
Peki.
Bir saniye beyler, yanıma Zehra oturuyor. Şimdi ben bunu açınca büyük ihtimalle bir patlama olacak. Bir saniye beyler.
Hayır, bana tutma, bana tutma.
Küçük bir patlama yaşayacağız.
diğer
Bana tutma.
Bekler misiniz? <laughs>
Bari öbür tarafa tut ya.
Patlama yaşayacağız.
Öbür tarafa tut.
Patladı.
arkadaşlar diğer videoda birinci ve ikinci tarlayı alacağız demiştik. Oraya gidiyoruz şimdi.
Beyler bekleyin, ben de geliyorum. Patlama yaşadık burada bir.
Ben de tarafa doğru açayım.
Üstümü açma da ne yaparsan yap.
Gel bakalım. Zaten birinci tarla ve ikinci tarlaya gidiyoruz.
Aferin.
Onları satın alacağım önce. Sonra oraya çiftlik kurmaya başlayacağım.
Arkadaşlar pinkten dolayı kasma var. Normalde yok kasma.
Aynen ya.
Az konvoy gibi.
Pink'ten dolayı zaten çıkmaza girdim galiba.
Aynen, bekleyin biraz isterseniz.
Aa, çıkıyormuş burada. Hadi gelin. Hepsi beni takip.
Ne yapıyorsunuz lan adam bahçesine?
<laughs>
Adam bahçesinden milyonlarca traktör geçiyor dörtten. <laughs> Sanki bir Sado. İnat yaptık. İkimiz de aynı anda geçeceğiz şimdi.
Niye birisinin bahçesine girdiniz?
Ya Sado. Beyler biraz bekleyin, konvoy gibi olsun isterseniz.
Hadi gelin. Siz ne yapıyorsunuz? Dövüşüyor musunuz?
<laughs> Aynen, geçmeye çalışıyoruz. Bir kişilik yerden iki kişi geçmeye çalışıyorduk. Devam.
Hadi gidelim. Burada telefon mesajı falan varmış herhalde.
Pink'ten anam. Pink'ten 4 kişi olduk. <laughs> Lan.
Pink'ten dolayı çok sıkıntı oluyor ya. Galiba tren yolundan geçiyoruz gene.
Yavaşlayalım biraz.
Yo, araba yoluymuş. Tamam. Aa, burada şey var, bariyerler var.
Birbirimize yanaşınca daha çok ping var.
Böyle
Aynen. Birbirimize çok yanaşmayalım hızlı gider.
nerede zaten sol yaptığımız zaman birinci tarlaya gidiyoruz.
Kanka. Hani senin aracı iyiydi ha tren. Bekleyelim.
Ne bekleyeceğim ya? Geç.
Oy.
Ya da şaka yap.
<laughs> Dedim ben de geçeyim.
Aa, trene zorluyorum ben. Hadi. <laughs> Öldün.
<laughs> Kerem öldü.
Öldün çık. Yusuf bir dur ya. Beni niye tutuyorsun?
<laughs> Berk öldürüyor Kerem'i.
Bir dakika Kerem. Ha Berk sen mi tutuyordun? Evet.
Şöyle sinyalimizi verelim. Oo, sinyal kokpiti falan iyiymiş, çalışıyor hepsi.
Evet, sinyal nereden veriyorduk ya bu oyunda, ben unuttum.
Ben direksiyonun arkasındaki kollara verdiğim için bilmiyorum sizinkini.
Bayağıdır oynamıyorum. Kontrolden 1 ve 5.
2 3.
Evet. Aynen 1 ve 3 bende.
2'de 4'lü.
Evet, 2'de 4'lü.
Aynen 2 de dörtlü.
Çalışıyor ya dörtlüleri falan hepsi. İyi traktör aldık.
Yalnız lan siz nereye gidiyorsunuz?
Gayet güzel. Gelseniz oğlum. Yoldan gidiyoruz işte.
Ben orada yoldan gidiyordum. Hadi Massey tırmanırsın.
Neyse. Tarlayı güzel bir şekilde çiğniyoruz ya çiftlik.
Nereye gitmeye uğraşıyorsunuz?
Buraya.
Bu arada sen arkadaşlarına merhaba dedim, bana demedin.
Şu karşıya kuracağız da Yusuf ne yapıyorsun?
Hı?
Sen arkadaşlarına merhaba dedim, bana demedin.
Yusuf kaç kilometre yapıyor senin?
31 43.
Benim...
Zehra var yanında, hoş geldin Zehra.
Hoş bulduk. Her seferinde unutuyorum ben.
<laughs> Aynen. <laughs> Kerem.
Yapma, ne yapıyorsun Yusuf?
<laughs> Takıldın bana.
Nereye gitmeye çalışıyorsunuz?
Birinci tarlaya.
Niye burası kaçıncı tarla?
2.
Geldik.
Burası sizin tarlanız mı?
Daha dur, ucuna gideceğiz kanka, ben çiftliği ucuna kuracağız.
Siz gelirsiniz, ben oradayım, bekliyorum sizi. Çay demlerim.
<laughs>
Aa, bizim önceki traktörler orada kalmış kanka.
Aynen kanka, onları denemek için almıştım.
Bunları da gösteririz. Bir önceki videodan mı? Ha, senin videondan kaldı onlar.
Aynen, bir önceki videoda görmüşlerdi. <laughs>
Ben de görmediler. Ben göstereyim bir.
Göster bakalım.
Arkadaşlar benle birlikte Kerem'e çektiğimiz ilk videoyu. Kerem'in kamera yine sorun yaptı. Onun için Kerem yine çekemedi onları. Onu da bunlarla yaptık.
Ya kamera değil, onlarla video duruyor.
Göstereyim.
Montaj programım sıkıntı yaptı.
Arkadaşlar bakın nasıl partner çekiyor. Sado şunu sürmeye çalışsana bir geldi.
Traktörün kralı bu ya. Tek çeker ama ön tekerleri de çekiyor arkadaşlar bu traktörün yani.
Berk şu soldakini sürsene Berk. Şşt.
Beyler o traktörleri oradan çekin, ben oraya çiftlik kuracağım şimdi.
Onu bir sür.
Onların hepsini alın bu tarafa at.
Sado gitmiyor değil mi? Gitmiyor.
Evet.
Berk benim traktörümü niye aldın lan?
Şimdi buradan
Traktör değişmiyor.
hayır almayacağız değil de.
Sen şu traktörü al.
Tren buğdayın içine çıktı, öğrenmiş burada.
Dur ben bunu... Berk şunu götürsene ya, bu gitmiyor.
Buğdayları ezer.
Gidecek mi?
Tarlanın içinden dur. Aa dur, bu arazi bizim değil. Dur araziyi alalım önce.
Ama arazi almadan önce tarlanın içinden çıkıp ezmeyin.
Aynen tarlanın şu üst tarafına
Berk traktörümü alabilir miyim?
Sana başka traktör al.
getirin. Beyler. Bütün traktörleri toplayın bu tarafa getirin.
Yusuf o tarlanın içindeki traktörü alsana.
Onunla ben gidemiyorum ya. Siz alırsana biriniz ya.
Aynen.
Kanka onu oradan çıkar da ezilmesin içeride.
Aa abi arkadaşını gördüm, takla atıyordu az önce.
Hadi bakalım. Neyse sen çıkamadın değil mi Kerem onunla?
Yo çıktım ki. Asıl sen çıkamadın neredeyse. Ah bak aldım işte.
Bıraktım ki bilerek. Anam aşağı geliyor. Eziliyordum.
Şimdi öncelikle tarlayı satın alalım.
Bir arkadaşın ne diyor?
Bilmem.
Evet. Tarlamız hayırlı olsun. Şu traktörleri çektiniz mi arkadaşlar?
Çektik. Aa bir tanesi kalmış.
Traktör zıplayarak gidiyor.
Yusuf tarlanın ortasına koydu traktörü.
<laughs> Tamam orada dursun. Ekini biçince çıkart.
Bence ya eve hiç gerek yok. Ya ev gereksiz ya bu oyunda.
Niye ezmedi kanka, fazla ezmiş. Bakın arkadaşlar tarlayı hep ezdi, görüyor musunuz?
Belki genellikle traktörün içinde kalıyorsun.
Aynen de yani ev hiçbir işe yaramıyor. F1. Şu yere çakalım ya. Bu yere bir tıklıyor iyice. Neyse efendim bana CTRL Q. Hadi oğlum. Olmadı buraya.
Aa üstüme çıktı.
Ya haritanın şu oyunu severim. Lan çekilin kafanıza bak şey kuracağım.
Kanka bir dakika.
Anam.
Şu araya gireceğim.
Nasıl kalkacağım?
Kalkarım ben.
Bunu nasıl yapıyorduk ya? Altımız ayak olmazsa
Ama gerçekte öyle değil, değil mi?
çömdürelim şunu.
<laughs> Arkadaşım bekliyor.
Hadi.
Ben çıktım.
Hı. Tamam orada uyusun.
Niye buraya park ediyorsunuz?
Şuraya çiftlik kuracağız Serhat şimdi.
Buraya.
Evet arkadaşlar. Bu videoları beğeniyorsanız like atmayı unutmayın. Anam.
Allah ya mimarlık yapıyorum burada.
Bu yürümüyor.
Ya.
Arkadaşım zıplayıp duruyor ya.
Ya Berk. Tam hızı aldım gidiyorum sen de.
Kanka bu gitmiyor ya.
Bu burada kaldı hatta.
Arkadaşım ne yapmaya çalışıyor abi?
Kanka biz bunlarla nasıl video çekmişiz sana ya? Berk dur.
Ya.
Abi arkadaşım neden senin üstüne sıçramaya çalışıyor?
Çiftlik de.
Ay gitti.
Olur mu Kerem, böyle iyi mi?
Ya.
Berk ver şu traktörü bana.
Kankacım bu nasıl bir traktör ya?
<laughs> Ver ver şunu.
Al ya.
Gereksiz bir şey kanka.
<laughs> Gitmiyor, olduğu yerde patinaj çek.
Saydı abi.
Ya bunu nasıl yerleştireceğiz?
Heh, ez ez tam ez.
Yapabilecek bir şey yok.
Ya bir üstümüze çıkmasan ne olur ya.
Bir tekleyin gençler.
Çok güzel tekliyorlar. Bayağı iyi tekliyorlar ha. Üstüne çıkmaktan başka bir şey yapmıyorlar.
Öbürü nasıl çıktı la? Dur bir daha hızlı da gideyim şuradan.
Hadi ya sen de böyle olsana.
Çekilin. Engel oluyorsunuz, traktörün hızını kesiyorsunuz.
Çekilmiyorlar ki.
Bu arsa nasıl bizim değil ya? Aldık ya işte.
Kanka bu tarlanın yanındaki alanları da alabiliyorsun.
Aldım kanka da.
Bu hayır tarlaları değil, yanındaki yeşiller var ya. Onları da ayrıca alabiliyorsun.
Bir dakika C ne yapıyoruz? Space yaptım. Bir dakika X yaptım.
Niye oraya durdurmak zorundasınız abi?
Aa evet lan.
Önümüze engel olmasın diye.
Teyze bütün kenarları satın aldık lan Saadettin. O nasıl oluyor ya? Bir dakika dur ben burada çok güzel şey yapacağım ya.
Benim traktörümü indirme Berk, yukarıda dursun.
Neydi ya garaj? Garaj neredeydi ya bizim garaj? Paraz, Paraz ne lan? Pazarda.
Ya ben burada niye asılı kaldım ki?
Bunu nasıl satıyoruz lan? Sat doğru. Gereksiz ya. Gereksiz bir şey olur.
Ya ben burada lakta kaldım ya. Ha şöyle ya. Lakta kaldım, inemedik traktörden ya.
Sattık ya.
Ne yapıyor?
Tarla biçeyim şöyle.
Çok güzel bir şey.
Testereyle tarla biçiyorum.
Ağaç kesiyor, ağaç var bak orada.
Sado sakın oynatma, zor çıktım ben zaten oraya.
Bu niye satılmıyor ya? Bir dakika.
Neyse siz halledene kadar biz arkadaşlarla biraz gezip de gelelim.
Şimdi buradan barakaları alacağım. Ama barakaları yapamıyorum. Barakayı buraya yerleştirebiliyor muyuz?
Berk bin.
Bak. Ya bu arsa nasıl bizim değil?
Berk traktör al da gel. Traktör al da gel Berk. Hadi gezelim biraz.
Bilmiyorum kanka.
Arkası daha arabaya biniyor.
Ha, tamam. Tamam yeter bu kadar buna. Başka ne yapalım? Ben güzel bir at çiftliği istiyorum.
Sen de çiçeğisin.
Hayvan ahırları. At çiftliği değil de.
Kanka içinde gezme ya.
Ay pardon.
Gezmiyorsun.
Bu ne? Evet bu da inekçilik mi? Tavukçuluk mu? Bu inekçilik de evet.
Hı?
Bunu ne tarafa çevirsek? Ben göremiyorum ama.
Yani benim de canım sürmek istedi.
Gel şöyle gel gel.
<laughs> Yani benim de canım sürmek istedi.
Ne?
Abi, abi ne kadar kolay ya her şey.
Bir sonrakine sürdürürüm.
Keşke gerçekten öyle olsa.
Şöyle tarlanın etrafında bir dolanalım, nasıl bir yermiş.
Evet. Bir tane de köpek koyalım şuraya.
Şu an ikinci tarladasın biliyorsun değil mi?
Bu da bizim köpüşümüz olsun.
Birinci de cidden. İkinci de bizim olmuş. İyi, onu da almışız. Arkadaşlar şu tarla da bizim.
Tamam.
Alayı bizim.
Hepinizin ağzına, tarlanın ağzına ettiniz ha.
<laughs>
Köpeği de... Oğlum nereye gidiyorsun?
Biz geziyoruz.
Ha, köpeği de şuraya koyalım. Hav hav yapsın. Başka ne koyalım?
Şöyle biraz offroad yapalım.
Birisi var.
Offroad mu?
Seninki çıkacak mı buradan Berk?
Merası. Bu zaten efsane bir şey. Hemen
Çıkacak mı Berk?
atmadı.
Hadi ya.
Herkes
Çıktı.
İyi çıktı lan.
Çıktı.
Au.
Ne oldu?
Çık Berk çık. Dayak yiyeceğiz Berk çık. <laughs> Berk. Berk karşıya kadar hadi. Kışkırtma Kerem'e.
Of. Mahvoldu güzelim tarla.
Benim izimden gelme.
Senin yüzünden geliyor.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz ya?
Berk devam Berk. Berk.
Aha.
Berk bura ne oldu böyle Berk?
Yalnız kötü oldu yalnız.
Ben yapmadım, kaç.
Geliyor mu ben?
Berk'in lastik üzerinden gidelim. Sesim geliyor mu? Gitmiyor herhalde. Yeniden bağlanalım biz.
ya bu biçerler.
Arkadaşlar sesim geliyor değil mi şu an?
Bunlar bunlar
Geliyor.
Berk ne yaptık biz orada la?
2009'daki veya da 2011'deki traktör ve biçer arkadaşlar. Yok, 2011'deki traktörler. Dekorasyon olarak 2019'a gelmişler.
Sizin traktörleriniz buraya çıkıyor mu la? Fiatlarınız.
Oğlum bak bundan kale bile yaptım lan evlerine. Çiftlik ambarı.
Hadi onunla çık Berk, sana ne vereyim?
Neyse, silolar önemli olan arkadaşlar. Bizim burada
Ha bu da çıkıyormuş da.
beyler biz hani siloyu yapacaktık lan. Ha, silo sistemine bak maşallah.
Hepsi çıkar çıkar inşallah.
Kocaman.
Ne oldu?
Kulakta kaldım.
Abi soğanı niye tarlanın içine koydun?
Lak mı?
Kanka zaten birinci tarlayı sırf bunlar için kullanacağım ya.
Ha kamyonlara geldik.
Bu tarlayı genişleteceğiz ya. Zaten.
Çıkamadın Berk.
Şaşa yapmışsın lan.
Kanka ne yapayım ya, başka yok. Oğlum tarlayı kim ezdi lan bu kadar?
<laughs> Şşş, kanka neredesin Kerem?
Kesin Yusuf ezmiştir. Yok yok, bütün haşere işler sende kanka.
Yok yok, neredesin, bir şey göstereceğiz. Bir gel, neredesin?
Bir dakika dur. Bu siloyu buraya mı yapsak ya? Biraz saçma mı olur?
Ay bunların içinde çok güzel.
Siloyu evin yanına yapalım bence.
Bunu kim devirdi burada?
<laughs> Bu ne la?
Ben devirdim kanka. Böyle tekrar düştüm.
Geçmiş olsun.
Aa.
Bu kalkmaz buradan.
Ne kalayım Kerem full?
Al kanka inek oraya.
Anam!
Sana yetki
Ne oldu?
Laga girdim.
varsa al. Bir dakika.
Berk, beni görebiliyor musun?
Evet.
Siloların yanına küçük junior silolar.
Lagda kaldım. Oha, şuraya çıkmayın sakın.
Daha büyüğü yok bunların ya.
Berk yanıma gel.
Bir de bu silodan olsun.
Berk dışarıdayım, dışarıda. Zehra bir de durdu sanki bak.
Tamam. Başka ne alalım?
Aha lan niye oldu ya?
Çeşitli şeyler alalım.
Bundan da at alayım kanka.
Al da gezem yaz.
Araba şuraya.
Aa, lagda kaldım.
Yıkamayı da köpeğin oraya çekelim. Oraya güzel bir şey yapmıştım.
Dinlemiyorlar ki seni.
Beni dinleyen yok ya.
Atı da buraya şimdi.
Hı, sen boşuna konuşuyor.
Kim uçurdu bu traktörü buraya ya?
Sıkıntı Sado sağ olsun.
Belki burası da lag olur bak.
Yusuf gel gel atları göster gel.
Ben oraya giremem. Ben oraya bir kere girdim. Lagda kalıyorum kanka.
Gel gel atımı göstereyim sana.
Oha, ata nasıl biniyoruz?
Gel gel göstereyim bir yana, benim yanıma gel, benim ata bak.
Hangi tuşla?
Eee?
Niye binmedi? Aha bindi.
Tık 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 tık. Ben çok yavaşsın.
Buraya da bunu koyduk.
Nasıl koşuyoruz?
Bir tane daha yıkama koyalım.
V, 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 V.
Şu şekilde. Başka ne koyalım?
E, G.
Ya ben dünyanın altına gömülüyorum. Kerem sen ne yaptın burada lan? Nasıl koşuyoruz?
Kanka bir tür. Görmüyorum ki şu an ben.
Gerekiyormuş.
Bir şey değil. Bunlara gerek yok ya.
Ha, iki kere basarak.
Bunlar.
Ne güzel gidiyor.
Evet, direksiyonla at sürmeyen de ne bileyim.
Şimdi de arkadaşlar
<laughs>
Direksiyon mu yönlendiriyor?
şimdi de malzemelerimizi
Evet.
Ha.
alacağız. Ve bu videoyu bitireceğiz.
Evet, direksiyonla at sürüyorum ve ağaca tırmanıyoruz.
Şimdi traktörler bölümüne traktörlerimizi aldık.
Tık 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 tık. Tık.
Ben saban almak istiyorum. Her zamanki gibi benim saban hastalığım var.
Evet.
Neyse ben uyuyacağım.
Ne güzel koşuyoruz la.
Şu şekilde ızgaralı olsun.
Siz gezin, ben uyuyorum.
4 kişiyiz, 4 tane alacağım. Arka arkaya nadas ederiz.
Bu arada bir burada saban deniyor. Biz bunlara gerçek hayatta şey diyoruz.
Ney?
Pulluk diyoruz.
Pulluk.
Bizim gerçek hayatta kaza dediğimiz şeyde pulluk demişler. Ben bunu anlamadım. O şeyden kaynaklı galiba.
Hiçbir şey değil.
Ya şey bu orijinal.
Çeviriden dolayı kaynaklı ya da orijinal isimleri böyle.
Bizim söylediğimiz halk
Normalde
Ne güzel araba gidiyor.
dili.
kanka halk dili değil aslında ya, bu şey 2017'de de bu şeylere, kazayağlara şey diyorlardı.
Keşke FPS atlı sürüşü olaymış. FPS yok yani.
Kültivatör diyorlardı.
Aynen kültivatör.
Aynen kültivatör diyorlardı. Burada da
Aslında kültivatör gerçek ismi.
benim bildiğim de kültivatör, konuşamadım.
Arkadaşım da binsin arkana.
Neyse.
Abi.
Belki şeyleri görüyor musun?
Bundan da 4 tane alıyorum.
Ana.
Şu yem şeyleri var ya.
Ana. Atsın.
Ben buldum, gördün mü? Sistemi görüyor musun? Işıklı mışıklı.
Güzel.
Kerem sen gördün mü ışıklı mışıklı?
Ekinleri.
Neye?
Neyi kanka lan?
Bu arpa marpa döktüğümüz var ya.
Ha, burası bile ışıklı mı çıktı? Benim atın kafası.
Harbi. Led döşemişler kanka buraya.
Geç şöyle, ne güzel geziyorsun şunun içinde.
Güzel yapıyor.
Saattim benim atın kafası girdi.
Neyse ben de.
Çıktı lan. Çık.
Yem yiyorum.
Ben yemişim.
Şundan da 4 tane alalım.
Ha?
İnşallah şeyde yer kalmıştır.
Oo, inekler mi bunlar?
İnek yeri.
Selam.
İneklerin yanına girmek istemiyorum ama.
Çok güzel değil mi Berk?
Bir de biçer döver alacağım ben hemen şuradan.
Herkese selam.
Biçer döver neredeymiş? Silaj makineleri.
Onları bir sonraki videoda da alabiliriz kanka. Gezerdin biraz şöyle sen de.
Ne güzel geziyoruz bak şurada.
Kanka ben şu anda sadece videomda alım işini yapacağım. Diğer videoda halledeceğiz.
Ben de serbest takılıyorum böyle.
<laughs> Ay.
İyi yaşa.
Hep beraber.
İşte.
Ama hapşırık geldi gitmez şimdi video boyunca.
Kerem bir dışarı baksan artık ama birazcık.
Standart. Anlamadım.
Bir dışarı gelsene, bir şeyler göstermemiz lazım.
Bir dakika kanka.
Tamam çabuk ol.
Aa, arkadaşlar bu mod bu arada. Bu John Deere modu içeride verin.
Ne?
Bakın Windows camları standart diyor.
Berk nasıl olmuş Kerem'in yeni stili?
Yani 3 kata kadar film çekilebiliyor.
Güzel.
O kadar yani güzel bir mod ki.
At kafası. <laughs> Dur Sado elleme.
Saadettin sen de gel. Ben yanlışlıkla indirdim.
Al bizim atımız beyefendi. Niye ata geçince karanlık oldu hava?
Bu ne?
Fenerimiz var canım.
Bu ne acaba?
Fener al fener. Çık çık gel.
Neyse aşağıya geçelim. Geniş lastikler.
Şu arpalar içinde gez hadi.
Yok bu. Ay şu çok saçma olmuş ya. Kocaman biçer dövere yaptıkları şeye bak.
Çok karanlık oldu ya.
Fener alamıyor musun?
Öf be, şu şekle bak.
Evet. Ben her zaman gece olmasını tercih ederim.
Sakın indirmeyin. Kerem hadi bak hava karardı hadi.
Bir dakika kanka. Ne yaptın lan?
<laughs> Bak bir tane traktör al şimdi.
Aa, oğlum at da mı aldınız? Hadi ben de gezeyim biraz sonra videoyu bitireceğim.
Bir tane traktör al.
Kerem gel gel. Bak beni takip etsene kanka.
Bak bak görüyor musun ışığı? O şeyi arpa mara boşaltmamız var ya. Silo.
Hangisini kanka?
Silolara gel, silolara gel.
Geliyorum kanka. Acaba ne sürprizle karşılaşacağım?
Kanka gece olunca ışıklar yapmışlar.
Ortadaki yuvarlak nasıl olmuş Kerem, bir baksana.
Efendim?
Tarlanın ortasındaki yuvarlak nasıl?
O mükemmel olmuş. Onu ben ta alırken gördüm. Güzel olmuş. Bak otlar bile çıkmış.
<laughs>
Yabani otlar. Oy. İşte ya cidden çok güzel modlar var oyunun kendisinin. Google'dan indirdiğiniz modlar da var güzel olan. Kendi orijinal modları. Hiçbir mod
Beyler ben buraya nasıl girdim?
Yusuf, ben videoyu bitiriyorum. Sen bitirecek misin?
Ben birazdan bitireceğim hemen.
Tamam. Evet arkadaşlar, Farming Simulator'daki 3. videomuz galiba bu.
Benim traktörüm nerede?
Sonuna geldik. Saatinde çekilir misin önünde? <laughs> 3. videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu videomuzda sadece alım satım işini yaptık.
Ben de veda edeyim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Malzemelerimizi dizdik. Diğer videoda ekime, biçime hepsine geçeceğiz.
Bu videoda işte Kerem dediği gibi alım satım işleri yaptık. Ondan sonra işte biraz gezindik.
Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bundan sonra artık çiftçiliğe başlayacağız. Tarla ekeceğiz, tarla biçeceğiz.
Yusuf'un kanalını da aşağıdaki etiketleyeceğim.
Ben de Kerem'in kanalını aşağı etiketleyeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir şey değil mi?
Görüşürüz, söyle.
Evet. İlk defa akıllı bir iş yapmaya başladınız. Yoksa her şeyi önceden deviriyordunuz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.